Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün Roblox'taki Fortnite'ı oynuyoruz gördüğünüz gibi. Yani böyle istediğimiz şeyleri yapabilip böyle insanları vurabiliyoruz işte. Bildiğimiz Fortnite işte. Biliyorsunuzdur Fortnite'ı zaten. Ha, bu benim arkadaş, bu benim arkadaş. Sen benim arkadaş değil misin lan? Bu benim arkadaş. Bu birinci arkadaş. Bugün 50 kill almaya çalışıyorum. Oha. 48 kill almış lan adam. Ha. Şu üçlü benim arkadaşlarım. <laughs> Arkadaşlarım derken size de diyor olabilirim. Onlara da diyor olabilirim yani. Herkese her an diyor olabilirim. Yenmezler koçum. Lan. Evet, orada, orada. Yes, vallahi kafadan vurdum. Hiç acımadım, kafadan geçirdim. Şurada birisi mi var? Abi neyse. Bugün 50 kill almaya çalışıyoruz. Yani şu ana kadar 5 kill almışız zaten. Şu ana kadar 5 kill almışız. Ay, yeter lan, bir öldüremedim lan şunu. Ampro öldürmüş, Ampro. Şimdi 50 kill oldu. Biz de tam 50 kill olduğumuzda şey yapacağız oğlum. Niye saldırıyorsun lan bize izinsiz şimdi ben? Abi, benim en güzel şeyim dürbünlü de ya. Bak yemin ederim bu bana taktı kafayı ya. Yemin ederim taktı gibi kafayı bana. Yani, oğlum niye hiç kimseye şey yapamıyorum ya? Abi dur. Şu çok güzel killik adam. Adam da haladan ölüsüne sıkıyor lan adamı. Neyse. Abicim ters yere gidiyor. Ters yere gidiyor. Neyse. Keşke gerçek Fortnite'ım olsa. Abi bir kere öyle bir kill atmışım ki şu tahtanın arasından geçti mermi. Şu tahtanın arkasındaki adamı tekte vuruyorum böyle şöyle. Tahtanın arkasında adam var zaten, böyle şap diye tahtanın arkasındaki adamı vuruyorum. Geliyor bizim. Lan. Geldi mi bizimki? Abicim orada değilim. Anlamıyor musun ya? Aram bile böyle böyle sevimli sevimli gidiyor ya.
Acaba şuraya tırmanabilir mi? Yok, olmadı. Oğlum bir yerden kill gelse. Ya oğlum çok alıştım şuna aşağı. Heh, geliyor bizim. Ya onu ben killleyecektim. Killeyeceğim. Ay, çok komikmiş. Bunu aldığımda. Gel zıplaşak. Gel lan Yunus Pro. Yunus Kral da affedersin. Yunus Kral da. Lan vallahi adam var. <laughs> Vallahi adam. Ya oğlum dur lan, şey yapalım. Gel gel lan şuraya. Ben hep böyle yapıyorum şu zıplama alanlarını. Çıkacakları zaman adamlar uğraştırsın diye. Yapın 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 yapın. Adam da çakın. La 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 di ga nu na du du ga. Oğlum malikane yapmış lan adam. Bir oğlum burayı yıkarsak. Oğlum şuradaki adamı vurmam lazım. Adam bildiğin malikane yapmış lan. Okladığımı biliyor şu anda. Okladığımı biliyor da anlamadı. Anlamadın mı kuzum benim? Baba hala adam da koyuyor ya. Yok ki ay biri bana saldırıyor da neyse. Kafama bak. Kafamın rahatına bakayım diyor da. Yedirmem onu. Şey ne yapıyorsun lan hayvan? Tamam. Tamam. Abi şimdi ona füze atma vakti geldi. Diyor ki ah be ben burada çok rahatım. Hiç kimse de gelemiyor. Çünkü benim burada olduğumu bilmiyorlar. O sırada ben Allah yallah bismillah. Çok rahat. Çok rahat. Kendi ölümüme neden oldum. Nerede lan o malikane? Ben o malikanedeki şeyi öldürmeden hiçbir yere gitmiyorum. Bak abicim gider misin? O 50 kilo alacaktım. 12 kilim var. Aynen. O kadar fazla ki yani. Dünyanın en fazla şeyi. Çok atmışım gerçekten. Bir de dibimdeyken atıyorum ya füzeyi orada. Uy dibimdeyken attım yine. Ne kadar deliyim. Aynen. Dur dur.
Adamın arkasında olduğunun farkında bile değil. Oğlum adam kör mü lan? Öl lan sen de bir. Evini ben patlatmazsam göreceksin lan her şeyi. Düştü mü? Düşmedi. Şuradakinde. Abi gitmedi ya, dur. Lan aşağı düştüm. Ne kadar kötü bir şansım var. Adam şimdi diyor ki ya hani hiç kimse beni görmedi. Neyse ya, 13 kilim oldu aynı. O kadar fazla ki yani. Dünyada gördüğüm en çok fazla şey. Yani. Oh, tamam, çöktü çöktü çöktü, çok iyi, çok çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bir de gelsin bunlarla uğraşsın. Woo! Abi bir de şuradan şöyle ikiye ayırırsak. Lan dur. Şöyle ikiye ayıracağım. Şöyle. Acil ikiye ayırmam lazım. Adam gelirse oh be evim sapasağlam diyecek. Ama ben dedirtmeyeceğim baba. Düşmedi neden? Çünkü burada tutamaçlar var. Aynen. Hemen bunları da halledelim. Ah, vallahi düştü. Vallahi düştü. Yes, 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 yes. Oğlum çok mutlu oldum şu an. Ama benim acil kill almam lazım. Baba adam geliyor, adam geliyor. Diyor ki aa hayır ya. Abicim sen de bir gitmezsen olmuyor mu ya Koray? Adamlar korkuyorlar ya şimdi. Oğlum sen kime şekil yapıyorsun ulan? Sen kime şekil yapıyorsun? Öldüremedim. Ampro öldürmüş. Tam yanınızdayım kardeşler. Hadi gelin zıplaşalım. Oğlum oha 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 oha. Lan lan adam nerede? Lan oğlum lan. Adamı kill attı. Oğlum adamı kill attım ya. Dur. Şuradan vuracağım, şuradan. Hatta dur lan, füze atacağım. Olmadı füze atacağım lan. Woo! Tam da gidecekti be. Ne yapıyorsun lan sen?
Ama öldüremedim. Ya Allah bismillah. Baba buradan gitti, buradan. Ya Allah bismillah. İndim lan, indim ulan, indim ulan. Adam öldü. Lan lan oha. Adam arkamdan taradı böyle böyle. Pırrrr diye. Gel lan şimdi. Beni öldüren hangi kimse onu öldüreceğim. Abicim kim bana atıyor ya? Ben vurmuş oldum. Dur. Kill almam lazım benim ya. Kill yani şöyle marketlerde satılıyor ya. Yani onun gibi dedim ya. Abicim benim füze almam lazım. Füzeyle anca olacak çünkü. O iş. O iş. Aa lan ben kendim de kill attım lan, acaba o sayılır mı lan? Çok merak ettim. O kadar merak ettim ki. Sonra kendi killimi sayar mı acaba? Yoksa ben kendimi öldürüp öldürüp dururum ha. Yemin ederim. Oha! Oğlum o niye onun ölmüyor lan? Ben şimdi... Gel lan buraya. Tamam, öldüremedim ya. O zaman seni öldüreceğim. Abi! Ya ben öldüremedim onu ya. Benim kill almam lazım marketten. Kill almam lazım marketten. 9 9 9 ya, 9'a basacaktı. Neyse. Acaba bunu öldürebilir miyim? Tam kafasına. Ölmedi. Ölmedi. Oğlum acaba burada biri yaşıyor mudur lan? Çok cahilim lan. Kaç tane? 17 tane ya sadece. Dur. Lan oğlum kim beni öldürdü? Burada savaş çıkmış. Lan abi hep önüme çıkıyorlar, bir de öldürüyorum ya adamları. Abicim bir kere çıkmasanız olmuyor mu ya? Lan hayvan ne yapıyor?
Ben öldürmüşüm. İnşallah derken evet ben öldürmüşüm. Abi ama ölür müsün lütfen? Ölür müsün lütfen? Lütfen hocam. Lütfen yani lütfen. Baba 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 baba. Tam benim için bir şey. Lan. Oha! Tam istediğimi yaptın ha. Gel lan, gelebiliyorsan gel. Lan artık ben yeter lan artık. Oradan saldırmak zorunda kalacağım. Abi yemin ederim yeter ya. <laughs> Bir tane bile öldüremedim lan adam. Woo! Oh, oh, lan. Abi dur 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 dur. Lan oha ya. Ben o adamdan bir intikam almazsam. Neredeydi lan o? Şuradaydı değil mi? Ne yapıyorsun lan? Yok. Abi ben şurayı şöyle kırmak istiyorum ama mecburi seni öldürmeyeceğim. Lan oha ne yapıyor? Adam kendini PUBG Mobile'de sanıyor. Oha! Oyunda hile var. Oyunda hile var hocam. Hile var. Hile. Hile. Şike var. Şike şike. Şike var abi, bana neden takıyorsun kafanı ya? Ben sana ne yaptım, gözünü seveyim ya. Gözünü seveyim, ben sana ne yaptım ya? Tamam. Git. Azıcık daha gitseydin ya. Kimin? Zemin beni öldürdü. Tamam lan, buradan öldür. Buradan öldür. Bak hadi. Güzel. Evet, gel. Ya oraya değil de ama. Ya ben öldürecektim onu. Benim öldürmem lazım. Ama benim canım neden sıfır lan? Benim canım neden 0.00.0? Ben buraya düşmek istemiyordum ki. <laughs> Oha ya. Kendini de öldürdü. Dur kaç? 23. Tamam. 23 tane yapmış. 23 atmışım. 23, 23 gene de güzel. Yarısı bile değil lan. Ama galiba yarısı. İki tane kalmış ya. 20, haladan 23. <laughs> Lan. Onu ben yapmak isterdim kardeş. Aynen. Oğlum adamı bir de uçurdu ya orada. Tam bir hissin ya. Oğlum simetrik lan bu. Oğlum düşmen lazım senin. Oğlum. Lan oha oha. Abi zıplamasaydı öldürecektim onu. Oha. Oğlum adam şey bildiğin ya. Abi 9 kullan. Ya abi bir ölmedin lan sen de. Öldün de dersini almadın ya. Bak bu benim en iyi silahımdır. Her zaman ben bunu öldürebilirim arkadaşlar, yemin ederim. Şöyle tutturamadık. Tutturamadık. Neyse, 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 neyse. Neyse öl hadi öl. Oğlum siz de hep bana takıyorsunuz ya. Ne yaptım lan size ben? Ne yaptım ben size? Oğlum buradan da öldürmeyin yani. Bak bak abi abi git. Abi havada nasıl vuruyorsun beni? Tamam. Haddinizi bildireceğim ben size. Öl lan sen de. Oğlum ben yemem lan onu. Korkak ya. Ay korkak ya. Adamlar korkak diyecek. Oğlum bir görürsün. Oğlum bu ne? Adam merdiven döşüyor ya. Lan oğlum git. İşte böyle olursun lan bana sıkışırsan. Evet oraya git. Abi ya 27 oldu daha. <laughs> Hayır, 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 hayır abi, tamam ben yokum abi. <laughs> Abi ben yokum abi. Abi öleceğim, farkında mısın? Adam ölecek de farkında değil he. Adam ölecek ama farkında değil galiba. Abicim ölmedi. Ayağımdan vurdu. O kadar da şanssız biri olamam ya. Dur havada vur şunu. Oh yeah baby. Oh no, real pony. Oh no, real pony. Bu. İşte böyle alırsınız. Oğlum bir öldüremedim lan seni. Oo ama seni öldüreceğim. Arkadaşlar 30 kill yapalım da bırakalım ya. Yemin ederim o kadar yoruldum ki. Tam 30 kilo olmuştur inşallah. Bakayım. Tamam arkadaşlar. 30 kilimiz yaptığımıza göre. Oo tamam. Sizin için şunu da alıyorum. Alamıyorum, alıyorum, alamıyorum. Hayır, alamıyorum, alamıyorum. Ama seni alacağım. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Öldürdü beni gene. Bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve görüşürüz. Lan kameraya geçemiyorum lan. Neyse görüşürüz.